François, François, français. Je ne parle s'il vous plaît.
Uh-huh. Uh-huh.
So, teach me something please.
Je ne parle pas français.
Je ne parle pas français.
Oui, c'est très bien.
Oui, c'est what well.
C'est très bien.
Oui, c'est what well.
Très bien.
Oui, c'est très bien. Bu sanat eserimde dostluğu, kardeşliği, aşkı ve sevgiyi anlatıyorum. Hata affetmez bir geçit burası. Hata yapmamamız lazım. Eğer ki bu videoyu izlediyseniz hata yapmadık demektir. Kule biraz sallanıyor mu ne? Evet arkadaşlar, gün ışığı göründü. Oha! <laughs> Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Oğlum İstanbul gözüküyor lan buradan. Şimdi bizim rehberimiz daha zorlu bir yerden geçireceğini söyledi. Evet, iki... Messi, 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 Messi. Oh my God. Do you think this is not scary? <laughs> Oh. Allah'ım sen bize akıl ver ya Rabbim. Şimdi bunu afiyetle gömeceğiz, yiyeceğiz. Robot süpürgemizi aldık. Sabah erkenden Lidl'a geldim. Size şöyle bir manzara göstermek istiyorum. Ve lan sen de şafaklar gibi ey nazlı bayrak. <laughs> Burada hilal yok. Huh. Evet arkadaşlar, bayağı zorluydu. Küreğimizi alıyoruz. <laughs> Bir adet kürek. İnsanlar kaymasın diye.
Bu videoyu beğenmezseniz hepinizi evine gelirim. Hepinizi döveceğim. Öncelikle fırsat kartı neden çıktı? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. <clears throat> Şu aşağıdaki kule, bu kulenin ikiz kulesi arkadaşlar. Yarıda bırakmışlar. Çünkü ya usta çok sarhoştu ya da su terazileri yoktu bu insanların. Bu Mercedes'te olsaydı anasının gözü olurdu. 125 bin euro falan olurdu. Adamlar 1000 sene önce bile inşaat yaparken bir görsellik olsun, illaki bir estetik olsun, bir sanat olsun diye çabalamışlar. Evet arkadaşlar, Sardinya tatilinin sonundayız. Şu feribota binip artık Genova şehrine gideceğiz. Oradan da ver eline Almanya. Abi şu gemilere ben hayran kaldım ya. Geminin güvertesine geldim. Şu karşıdaki gemiyi göstermiştim ya size. Bir de buradan göstereyim. Bizim kendi gemimizi gösteremiyorum çünkü üstündeyim. Gemi de şurada var arkadaşlar, bakın. Burada da Superman çıkartması yapmışlar. Harita üzerinde gösteriyorum arkadaşlar. Tam şuradayız. Abi Almanya işçi alıyormuş. Kaynakçıyım. Beni de alın, Almanya'da çalışacağım. Alın size Almanya. Nasıl, iyi mi Almanya? Ha? Nasıl, iyi mi? Allah kahretsin. <laughs>
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that
Etmeye, birlikte çalışmaya, takım işi yapmaya mecburuz. Sonuçta insanoğlu uzaya makine gönderen sosyal bir hayvan.
Qui di fronte a noi sono presenti dei cespugli. Bene, ora abbassate leggermente lo sguardo e nella parte centrale di questa parete rocciosa è poggiata in piedi una roccia che ha una forma a stivale, un piccolo stivaletto.
Selam arkadaşlar. Sizi dünyanın en güzel koylarına götürüyorum. İtalya'dan herkese selamlar.
Il nome di questa roccia è la Piccola Italia.
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah.
Avusturya tatilinin 3. günündeyiz ve burada bir zirveye geldik. 2079 metre zirvenin yüksekliği. Evet arkadaşlar, bakın size ne göstereceğim. İtalya'da taharet nasıl yapılır? Şimdi bu klozet, normal bildiğimiz klozet, oturuyorsun, işini yapıyorsun. Temizliğin içinde buraya taşınıyorsun. Kıçı boklu boklu.
Çok tehlikeli yerlerden geçeceğiz. Heyecan doruklarda olacak. Huh. Adventure, macera sevenler için birebir bir video. Şimdi altın atom ağırlığı öteki elementlerden ağır olduğu için gravity sayesinde, yer çekimi sayesinde en alta otomatikman girecektir. Çünkü en ağır olduğu için suyun da olduğu ortamda. Dolayısıyla bu yöntemi bildiğimiz için, altının öyle gideceğini bildiğimiz için şöyle eleğimize numune alıyoruz arkadaşlar. Suyun içinde. Haritalardan sürekli uzaydan çekilmiş görüntüleri görüyorsunuz. Peki hiç merak ettiniz mi bu görüntüleri hangi kameralarla çekiyorlar? Evet arkadaşlar, uzaydan çekilen uydu görüntüleri burada sergilenen kamerada çekiliyor arkadaşlar.
Ja, das ist wirklich so, Amelie, wegen dem da nicht, weil da keine Erdanziehungskraft ist.
Houston, we have a problem.
Deswegen bleiben die nicht wegen der Erdanziehung bleiben wir am Boden. Ja, weil die dir zeigen sollen, weil die da drin.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Annesi çocuğa güzel güzel anlatıyor. Bilimi anlatıyor, uzayı anlatıyor, teknolojiyi anlatıyor. Bu çocuk büyüsün sonra benimle rekabet içerisinde olsun. Haksızlık lan bu. Leipzig'te yapılmış müzik makinası. İnsan olmadan, bakın şurada kodlar var. Bu da bilgisayar kodları gibi düşünün. 0 ya da 1. Delik varsa 1'dir, yoksa 0'dır. Ona göre komutlarla makine dönüyor. Kemanın tellerine basıyor. Kemanın tellerini tahrik eden bir yuvarlak unsur var. Abi çok iyi ya oğlum, bu Almanlar harbiden kafayı yemişler oğlum. Harbi diyorum oğlum, bu Almanlar kafayı yemiş abi. Merhaba arkadaşlar, Almanya'nın Münih şehrine geldik bugün. Sizlere enteresan güzel bir gösteri göstermek istiyorum. Şimdi burası Münih merkeze çok yakın bir park. English Garden denilen bir park. Şehrin tam ortasından böyle bir nehir akıyor arkadaşlar. Irmak da diyebiliriz. İnsanlar da burada çıkan dalgada sörf yapmaya çalışıyorlar ve çok da güzel bir Strasbourg Almanya'ya çok yakın bir şehir. Zaten otomobilimizle geldik Almanya'nın sınırına. Orada otomobilimizi park edip buraya metro ile geldik arkadaşlar. <laughs> Şimdi de Berlin'de Alexanderplatz'a geldik. Bu meydana gelmemizin nedeni de arkadaşlar Berlin'in en önemli sembollerinden biri olan televizyon kulesi. Atlar atlar kaydatlar, atlar atlar.